Ayşegül Hanım yetiş, durum fena.
Başından beri hepsi oyundu. Sinan'ı vurdular, suçu Meltem'in üstüne attılar.
Niye aldılar yani bu kızı? Ne biliyordu yani?
Adil Topal. Bana bak! Buradayım, bana bak, buradayım. Şu anda hiç kimseye güvenemem. Sen sizinkileri ara.
Arkadaş geldiğimiz noktaya bak ya. Polisle beraber operasyon yapıyoruz. Ya ne yapacaksak yapalım, gidiyor kız.
Tam buradan. Buradan yapacağız. Poyraz yaparsın hadi. Hadi.